Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok çok güzel, muhteşem bir yelek modeli yapacağız. Bu güzel ipimle sizlere inşallah en güzel şekliyle yapılışını anlatacağım güzel hanımlar. Evet, ipim şöyle orta kalınlıkta bir ip sevgili hanımlar. Nako Elite Baby'nin şöyle orta kalınlıkta çim yeşili bir rengi sevgili hanımlar. İki sırada bir oluşan güzel modelimi sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelim çok amaçlı, çok güzel bir model. İstediğiniz örgü modellerinde kullanabilirsiniz. Evet, şimdi hemen modelimize geçelim. Dediğim gibi çim yeşili Nako Elite Baby'nin şöyle 4 numaralı şişlerimle de öreceğim. 2 ve 2'nin katlarında ilmekler atacağım. Şöyle ben biraz ip alıyorum hanımlar. Sizlere modeli anlatacak kadar ilmekler atacağım. Öncelikle bakın ipi şöyle elime alıyorum. Bakın şu şekilde yaptım. Öncelikle şu alttan bir ilmek alıyorum. Sonra üstten alıyorum. Şöyle bir çapraz oluşturuyorum. Sonra bir sağdan bir soldan bakın alıp ilk aldığım ilmeğin içinden geçiriyorum. Tekrar bir sağdan bir soldan ilmeğimin içinden geçiriyorum. Bir sağdan bir soldan. Bu şekilde 2 ve 2'nin katlarında ilmeklerimizi atalım arkadaşlar. Dediğim gibi iki sırada çok çok güzel, muhteşem, şahane bir model yapacağız. Şöyle ben ilmeklerimi atayım. Hemen modele geçelim güzel hanımlar. İster yelek, ister hırka, ister süveter, ister atkı, ister bere yapın. İsterseniz bebek örgülerinde çok güzel takımlar yapabilirsiniz. Bebek örgülerine çok yakışan harika güzel bir model sevgili hanımlar. Şöyle ilmeklerimizi bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 ilmekle ben sizlere modelimi anlatacağım arkadaşlar. 2 ve 2'nin katlarında ilmeklerimizi atalım. Şöyle sıkıştıralım ki buradan ilmeğimiz gevşeme yapmasın arkadaşlar. Evet, şu şekilde bakın. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Lastik istemeyen bir model. Harika bir model. Şöyle hanımlar, burada kenar patlarınız, eğer yelek hırka yapacaksanız kenar patlarınızı ayarlıyorsunuz ve hemen modele geçiyorsunuz. Evet, şimdi ben modelime geçiyorum. Zemin hazırlığı için arkadaşlar şöyle öncelikle bir sıra ters öreceğim. Kenar ilmeğimi şöyle yeni başladığım için örüyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bir sıra ters yapıyorum. Bu benim zemin hazırlığım, modelime geçiş. Lastik istemeyen bir model. Lastik yapmak isterseniz de yapabilirsiniz hanımlar. Şöyle bir sıra tersimizi yapalım. Hemen modele geçelim arkadaşlar.
Evet, şöyle bir sıra tersimi yaptım. Zemin hazırlığımı yaptım. Örgünün ön yüzünde modeli kuruyoruz. Ön yüzüne geldim. Şimdi kenar ilmeğimi şöyle örmeden alıyorum arkadaşlar, bakın. İpimi ön tarafa alıyorum. Burada bir tane ters yapıyorum bakın. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ters yaptım. Burada iki tane ilmekle işlem yapıyoruz. Bakın birinci değil ikinci ilmeğime şöyle arkadan bakın. Arka taraftan şöyle ilmeğime yeni başladığımız için bakın arkadaki birinci ilmeği değil ikinci ilmeği öncelikle örüyorum. Sonra öndeki ilmeği örüyorum. Bakın sonra öndeki ilmeği örüyorum. Bu şekilde bir modelimiz oluştu bakın hanımlar. Şimdi araya bir ters, ara ilmeğin bir ters. Tekrar ikinci bir model daha yapıyoruz. Bakın 1 ve 2 ilmek üzerinden şu arkadaki ilmeği öncelikle örüyorum. Sonra öndeki ilmeği örüyorum bakın. Sonra ikisini birden çıkarıyorum. Yine bir ters yapıyorum bakın. Şu iki tane ilmek üzerinden kuruyorum. Öncelikle arkadaki ilmeğimi bir kez örüyorum, çıkartmıyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum bakın. Sonra ikisini birlikte çıkarıyorum. Arada bir ters yapıyorum. Ara ilmeğim. Yine iki ilmek üzerinden modelimi kuruyorum bakın. Öncelikle arkadaki ilmeği örüyorum. Sonra ilmeğimi çıkarmıyorum bakın. Önde ilmeğimiz olduğu için çıkmaz. Hemen önündeki ilmeği örüyorum. İkisini bir çıkarıyorum. Ve ara ilmeğim olan bir tersi yapıyorum. Bakın bu şekilde. Burada sonda iki tane normal ilmeğimizi ve model uygulayamayacağımız için bakın iki ilmeğimi şöyle düz olarak örüyorum. Sizler ilmek sayılarınız çoğaldıkça tabi model kuracaksınız güzel hanımlar. Böyle hani bir ters yapacaksınız önüne, modeli kuracaksınız. Bu şekilde şimdi modelimin birinci sırasını hazırladım. Şimdi örgünün arka yüzündeyim ve ilmeklerimizi şöyle bakın kenardaki iki ters ilmeğimi yaptım. Burada bir düz ilmeğim var. Yine burada iki ters. 1, 2. Modelimin ikinci sırası. Bakın bir düz, iki ters. Örgünün arka tarafında da yaptığımız işlem bu. Bir düz, iki ters. Bakın bir düz, iki ters. Bir düz ve kenar ilmeğim hanımlar. Evet, bu şekilde modelimin ikinci sırasını da tamamlamış oluyorum.
Evet hanımlar, şöyle bir model ben sizlere anlattım. Şimdi ikinci bir modeli nasıl kuracağız onu da göstermek istiyorum. Oldukça kolay, gösterişli, güzel bir model. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ters yapıyorum bakın. Şimdi ikinci bir model kuruyoruz. Birinci değil ikinci ilmeğimi önce örüyorum bakın. İki sırada bir model yapıyoruz. Bakın önce ikinci ilmeğimi örüyorum. Sonra onun önündeki ilmeği örüyorum. Bu şekilde. Arada bir ters ilmeğim var. Tekrar bakın iki tane burada düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeğim üzerinden birincisinden değil ikincisinden arka taraftan bakın şöyle bir ilmek örüyorum düz olarak. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum. Arada bir ters yapıyorum. Yine bakın iki ilmeğim var. Arkadaki bir ilmeği örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi örüyorum. Bir ters yapıyorum. Yine bakın iki ilmeğim var. İki düz ilmeğim. Önce arkasındakini sonra önündekini örüyorum. Bir ters. Buradaki ilmeklerimi hani kenarda olduğu için model kuramıyoruz. Tabii ki model kurabiliriz ama hani kenarımız düzgün olmayacağı için burada ne yapıyoruz? İki düz olarak kenar ilmeği olarak götürüyoruz. Bu şekilde. Bakın hanımlar. Şimdi modelimin arka yüzünde ne yapıyorum? Modelimin arka yüzünde iki ters bir düz olarak modelimi yapıyorum. Bakın iki ters bir düz, iki ters bir düz, iki ters bir düz, iki ters bir düz, iki ters <clears throat> bir düz ve kenar ilmeği. Evet, modelim bu şekilde hanımlar. İki sırada bir model oluyor. Oldukça kolay ve güzel, gösterişli bir model. Evet, tabii ki ben kamera arkasında modelimizin biraz daha ilerletilmiş, büyümüş halini hazırladım. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Evet güzel hanımlar, modelimizin ilerlemiş hali de bu şekilde oluyor. İki sırada harika bir model. Çok çok güzel, muhteşem yelek modelleri yapabilirsiniz. Gerçekten ben beğenerek ve severek yaptım. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünerek bu güzel modeli sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de benimle birlikte yapmışsınızdır. Şöyle ekranı biraz daha büyüteyim bakın. Gerçekten hem zarif hem hoş, çok tatlış bir model oldu güzel hanımlar. Evet şöyle. Arkası da bu şekilde bakın. Arkası da çok nahoş, güzel. <clears throat> Evet güzel hanımlar, bir modelin daha sonuna geldik. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun demeden önce diyorum ki sizlere, henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz inanın çok mutlu olurum. Sizlerin vereceği destek kanalımın bir tık daha öne çıkmasına yardımcı olacak. Google Trend, YouTube Trend videolarında bu videomun da dönmesini sağlayacaksınız. Evet güzel hanımlar, tekrar yeni videolarda, en güzel videolarda sizlerle birlikte olmak üzere. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım.